İstanbul Beyoğlu'nda bir dondurmacı kadın turiste külah oyunu yapıyordu. Ama bir süre sonra o oyun tacize dönüştü. O anlar kameraya yansırken işletme zabıta tarafından mühürlendi.
Külah oyunu bahanesiyle kadın turisti rahatsız etti. Şovu tacize döken o dondurmacı mühürlendi. Burası İstanbul Beyoğlu. Sıcak havadan bunalan turist serinlemek için dondurma yemek istedi. Bu tezgahın önüne geldi, siparişini verdi. Maraş dondurmacısı klasikleşen külah şovunu yapmaya başladı. Ama bir süre sonra işin tadı kaçtı. Turist külahı almaya çalışırken tacize uğradı. Dondurmacının hareketi karşısında şoke oldu. O anlarda kamerada kayıttaydı. O görüntüye sanal medyada tepki yağdı. Beyoğlu Belediyesi hemen harekete geçti. Standlar kaldırıldı, zabıta işletmeyi mühürledi.